Ankara'da yaşayan iş adamı Ahmet Serdar Selbes, memleketi Çorum'un İskilip ilçesinde 2015 yılında çilek serası kurdu. 2017 yılından itibaren üretim yapmaya başlayan Selbes, topraksız olarak yetiştirdiği çileklerden yüksek rekolte elde ediyor. Hindistan cevizi kabuğunu işlemden geçirerek topraksız bir yapı oluşmasını sağlayan Selbes, ürettikleri çilekle hem ilçe hem de ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Ile dikkat çeken İskilip çileğini farklı ülkelere ihraç etmeyi istediğini ifade eden Selbes, 81 bin çilek fidesi bulunan serada yıllık 20-25 ton çilek üretimi yapmayı hedefliyor.
Bir grupta siz de girin rahatsız toplayın.
Yerlerine koy, 6 numara, iki tane 6 numara istiyorsun, tamam mı? Yani şöyle kapatıyorlar. Şöyle koy. Şöyle bir tane şuraya koy. Yani tamam.
Ne? Hadi.
Bu şey.
Biliyor yani. Nerede olmuş, nerede olmamış değil mi İsmail abi? Sen oldu abi yanımda. Maşallah. Ya Ankara'dan getirdik. Bunların düğünlerini münlerini gördük. Burada hanımı. Ankara'dan tersine göç yaptık yani. Hediye bak düğününüzü takip ediyor. Yüzünüzü buraya dönerek yani. Aşağıdan yukarı. Aslında benim burayı 2015'ten beri İskilip'e bu yatırımı yaptık. 2017'de de faaliyet haline geçtik.
Esas amacım burada İskilip okuyanı ve göç, işçi göç çok veriyordu büyük şehirlere. Biz de tersine göç sağlayalım. En azından buradakileri yerinde istihdam edelim. Bilhassa kadınlara iş imkanı yaratalım dedik. Sadece çileğe çilek olarak değil, çileğin katma değerini yaratalım. Çileği işleyerek değerlendirelim. Katma değer üretelim. Dolayısıyla da çok kadın çalıştıralım istedik. Emek değerini bulsun istedik. Bir de İskilip çileği zaten hemen hemen Türkiye'de marka. Bunu da yurt dışına tanıtalım. Dünyada bir marka yapalım istiyoruz. Çünkü bu fidemizin özelliği şu. Aslında Albion adı konmuş İngilizler tarafından ama bunun aslı Osmanlı Yediveren çileği. Öpöz Türk genleri, yani ırkıyla oynanmamış, geni bozulmamış ve üstelik İskilip aroması dünyada bir Karadeniz Ereğli'de var bu çilek. Aynı aroması bozulmamış. Bir de İskilip'te aroma olarak, lezzet olarak tadı en iyi olan çileklerden birisi. Bizimki Yediveren çileği Osmanlı çileğidir. Dolayısıyla aroması falan çok farklı. Bir de dayanıklılık, raf ömrü de çok fazla. Yani bizim normal marketten aldığınız ürün bir günde kararırken bizim çileğimiz 7 gün kararmama özelliğine sahip. Artı 4 derece buzdolabında. Bizim buradaki amacımız şu, insanlara öyle bir kaliteli ürün üretelim ki üzerinde en ufak bir kimyasal atık, zehirli madde olmasın. Yıkanmadan yenilebiliyor bizim çileğimiz. Yetiştirdiğimiz ürünler topraksız tarım diyoruz. Topraksız derken toprağın içinde değil, Hindistan cevizi kabuğunun rendelenmiş halinde yetişiyor. Kokopit dediğimiz kokopitlerde yetiştiriyoruz. Kokopitlerde yetişen çileğimizin üzerinde yıkanmadan yenilebildiği için küçüklük büyüklük farkı yok. Sadece özelliği şu, kızardığında istediğimiz aromayı elde edebiliyoruz. Kırmızı olması yeterli. Yedi veren olduğu için burada ısıtma şartlarımız biraz uygun değil. Şöyle termal bölgesi değil burası. İskilip termal bir suların olduğu bir yer olmadığı için büyük ihtimalle birinci aya kadar üretim yapacağız ama. Normalde termal üretimin, termal suyla enerji şeyini kullandığımızda tabii 12 ay hemen hemen üretim oluyordu. Biz de tabii birinci aya kadar üretim ve verim elde edeceğiz. Damak tadı çok iyi tuttu. Müşterilerimiz de memnun. Bizim amacımız bunu hem yurt içi hem de yurt dışına tanıtmak demiştik. Şu anda Umman, Katar ve Kuveyt'le ilgili bir iki girişimimiz oldu. Oradan müşterilerimiz geldi. Bir de Ukrayna ve Rusya pazarına şu anda giriyoruz. Çünkü üzerinde kalıntı yok. Analizlerden geçiyor. Avrupa Birliği standartlarında bir ürünümüz var. Ekolojik tarım de diyenilebiliyor. Akıllı tarım diye geçiyor bu. Ama bütün her şeyi sudan aldığı için su kültüründe yetişiyor. Tamamen sudan alıyor. Üzerinde en ufak bir kalıntı, kimyasal yok. Toprak yok, kum yok. Biz burada sadece çileğe çilek olarak değerlendireceğiz. Yaş meyve sebze olarak değil, yaş meyve olarak değil, kurusunu da değerlendirmek istiyoruz.
İlçe Ziraat Odamız ve İlçe Ziraat Müdürlüğümüzün verdiği katkıyla buraya kurutma tesisi kurulacak inşallah. Bunu değerlendireceğiz. Çileğin kurusu çok kıymetli. Şu anda yani ananas olsun, diğer avokado olsun, diğer yurt dışından gelen tropikal bitkilerden bile daha pahalı çileğin şeyi. Bir de aroması çok farklı. Dünyada böyle bir lezzet yok. Dolayısıyla birincisi kurusunu yapacağız. İkincisi çileğin belediyemiz İskilip Belediyesi kolonyasını yaptı. Biz de ayrıyeten çilek pestili yapmayı düşünüyoruz. Çilek reçeli de ayrıyeten yapacağız zaten. Bir de herkes şimdi şu anda trend bu, moda bu. Dolayısıyla herkes gelip toplayabiliyor, kendi topluyor. Yıkamadan yiyebiliyor, tadına bakması serbest. Herkes istediği kadar yiyebilir. Neticede kendi çileğini kendi de toplayabiliyor. İskilip çileğini amacımız öncelikle Türkiye'de, ondan sonra da yurt dışında duyurmak. Bu tesisin metrekare olarak alanı 3200 metrekare ama 3 katlı olduğu için tamamı 9600 metrekareye tekabül ediyor seramızın içi. Bir de dışarıda şemsiye park biçiminde bir seramız var. Orayı da deneme amaçlı yaptık. Orada 3 katlı 600 metrekare, yani 1800 metrekarede orası tamamı hemen hemen 12 dönüme yakın bir sera elde etmiş oluyoruz verim açısından da. Toplam 81 bin fidemiz var. Dışarıda da topraklı tarımı yaptık. 22 bin de dışarıda yaptık. Toplam 103 bin fideyle İskilip piyasasında Türkiye pazarına girdik. Bir fide yaklaşık 3 yıl verim veriyor. Bu yılki hedefimiz bu 81 bin fideden ilk her fideden ortalama 300-350 gram ilk yıl için. Ondan sonraki yıl 500-550 gram elde etmeyi düşünüyoruz. Yani dolayısıyla bu yıl için hedefimiz 20 ton, 20 ile 24 ton arası. Gelecek seneye en az 25 ton ile 30 ton arasında da üretim hedefimiz var.